Alanya'da geçtiğimiz günlerde yaşanan ve bir kişinin ölümüyle sonuçlanan safari kazasının ardından denetimler sıklaştırıldı. İçinde yaklaşık kırk yolcu bulunan dört safari aracı B iki belgeleri olmadığı için trafikten men edilirken turistler otobüslerle otellerine gönderildi. Alanya'ya bağlı Dimçayı Arap Köyü mevkiinde geçtiğimiz hafta kontrolden çıkıp devrilen safari aracında bir kişinin ölümü ve dokuz kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan kazanın ardından safari araçları denetlendi. Bugün yapılan denetimlerde içinde yaklaşık kırk turist bulunan dört safari aracı durdurularak B iki belgesi olmadığı için altmış gün süreyle trafikten men edildi. Araçlar çekicilere yüklenerek emniyet otoparkına çekilirken turistler ise saatlerce yol kenarında kendilerini alacak olan otobüsleri beklediler. Turistler otobüse bindirilerek otellerine götürülürken, safari turu yapan işletmeciler duruma tepki gösterdi. B iki belgesinin şehirler arası otobüsler için zorunlu olduğunu, safari yapan araçlar için zorunluluk olmadığını ileri süren işletmeciler uygulamanın turistleri mağdur ettiğini savundu. Trafik polisleri ise işletmecilerle görüşerek şikayetlerini ilgili makamlara yapmalarını tavsiye ettiler.
Hadi neyse, popüler oldunuz.